Burdanbi nokta com hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üst bölümde yer alan BurdanBi Panel butonuna tıklayarak panelinize erişim sağlayabilirsiniz. Panel alanına giriş yaptığınızda karşınıza satış analizlerinizin olduğu özet bölümü gelir. Genel tanımlar bölümünde firma bilgileri, mağazalar, kullanıcılar, roller ve sayaçlar alanları bulunmaktadır. Firma bilgi alanında firma bilgilerinizi ve e-fatura bilgilerinizi düzenleyebilirsiniz. Mağazalar alanında mağazalarınızı görüntüleyebilir, yeni mağaza oluşturabilirsiniz. Mağazanızın adının olduğu bölüme tıklayarak mağaza bilgilerinin yer aldığı alana erişim sağlayabilirsiniz. Bu alanda mağazanızın ad, adres gibi bilgilerini düzenleyebilirsiniz. Mağazanızın konumunu haritadan belirleyebilirsiniz. Sipariş alanında minimum sepet tutarını, siparişin son düzenleme aşamasını, çalışma başlangıç ve bitiş saatlerinizi düzenleyebilirsiniz. Teslimat yönteminizi seçebilirsiniz. Üç şekilde teslimat yapabilirsiniz. Bunlar teslimat planı, kurye ile gönderim ve kargo ile gönderim. Kurye ile gönderim hemen teslimata karşılık gelmektedir. Burada poşet ücretinizi girebilirsiniz. Paket eğer hemen teslimat olarak çalışıyorsanız buraya paket teslimat süresini girmelisiniz. Eğer kargo ile gönderim yapıyorsanız ücretsiz kargo minimum tutarını belirleyebilir ve kargo tutarınızı belirleyebilirsiniz. Tahsilat alanından ödeme türlerinizi girebilir. Eğer online ödeme alacaksanız buraya ödeme alıcı bilgilerini girebilirsiniz. Etiketler alanında mağazanızın kategorisini, mutfak ve lezzet birimlerini girebilirsiniz. Örneğin tost gibi mutfak lezzet tanımlamaları yapabiliriz. Burada gerekli düzenlemeleri sağladıktan sonra kaydet butonuna basarak yaptığımız değişiklikleri kaydediyoruz. Mağaza sütununun sonundaki bölgeler alanından teslimat bölgeleri tanımlamaları yapılabilir. Örneğin burada Cesurlar Market için Ankara Akyurt iki yüz kilometre sınırlı teslimat bölgesi seçilmiş. Ankara Çankaya Anıttepe Mahallesi elli kilometre mesafeli teslimat bölgesi seçilmiş. Bu teslimat bölgeleri için ayrıca teslimat ücreti ve teslimat süresi tanımlamaları yapabilirsiniz. Stok alanında stok kartları, varyantlar, sipariş notları, sipariş not grupları, birlikte satılan grupları ve birimler yer almaktadır. Birimler alanından adet, kilogram, litre, paket gibi birim tanımlamalarınızı yapabilirsiniz. Stok kartları alanından stok kartlarınızı tanımlayabilir ve yeni stok kartı oluşturabilirsiniz. Varyantlar bölümünden renk beden varyantlarınızı oluşturabilirsiniz. Sipariş notları alanından sipariş notlarını, sipariş not grupları alanından sipariş not gruplarını, birlikte satılan grupları alanından da birlikte satılan ürün gruplarını oluşturabilirsiniz. Satış bölümünde Menüler, kampanyalar ve teslimat planı yer almaktadır. Menüler alanında içe aktarıyla E R P on ikiden aktarımda bulunabilirsiniz ya da ögeler alanından menünüzü oluşturabilirsiniz. Örneğin kategori atıştırmalık, cips seçtim ve buraya artı butonuna tıklayarak buraya yeni bir ürün girebilirim. Örneğin Eticin stok kartı. Bunu buraya ekleyip kaydedebiliyoruz. Buradan kaydet butonuna basarak kaydetmeyi tamamlayabilirsiniz. Eğer teslimat planı ile gönderim yapıyorsanız teslimat planı alanından teslimat planı oluşturabilirsiniz. Örneğin Cesurlar Market için teslimat planı oluşturalım. Saat dört ile beş arasında teslimat planı oluşturalım. Aşağıya doğru seçimimizi uzatarak saat aralığını belirleyebiliyoruz. Sorumluyu seçiyoruz. Maksimum sipariş sayısını seçiyoruz. Eğer notunuz varsa buraya notumuzu girebiliriz ve bu dağıtım, bu teslimat planını tekrarlamak istiyorsak buraya da tekrarlamak istediğimiz gün sayısını girebiliriz. Örneğin iki gün boyunca bu saatte ben dağıtım yapacağım diyorum. Kaydet butonuna basıyorum. İki gün daha bu teslimat planını oluşturdu. Kampanyalar alanından kampanyalarımızı oluşturabiliyoruz. Buraya kampanya adını giriyoruz. Mağaza adı, başlama ve bitiş tarihlerini seçiyoruz. Buraya da kampanyaya dahil olan ürünlerin barkodlarını ekliyoruz. Örneğin yirmi iki doksan iki sekiz yüz seksen iki numaralı ürünün barkodunu buraya ekledim. Buraya da kampanya görselini ekliyoruz. Kampanya görselleri dört yüz on beşe iki yüz yirmi beş piksel boyutlarında olmalıdır. Gelen siparişleriniz sipariş bekleyen siparişler bölümüne gelir. Siparişe tıklayarak sipariş detaylarına ulaşabilirsiniz. Buradan siparişi yazdırabilirsiniz. Siparişi onayladığımızda sipariş hazırlanan siparişlere düşecektir. Hazırlanan siparişler alanında siparişi teslimat planla diyerek teslimatını planlayabiliriz. Teslimattaki siparişleri buradan tamamlandı butonu ile teslimatını tamamlayabiliriz.